İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü FETÖ-P D Y soruşturması kapsamında on beş Temmuz'dan sonra görevden ihraç edilen kırk dört eski polis memurunun örgütün sözde mahrem imamlarıyla irtibatlı olduğu tespit edildi. Yapılan teknik ve fiziki takibin ardından İzmir merkezli altı ilde belirlenen adreslere düzenlenen eş zamanlı operasyonlarda bir Aralık'ta kırk dört şüpheli gözaltına alındı. Yakalandıktan sonra gizli tanık olan Garson Kod adlı kişiden ele geçirilen S D kartta bulunan yirmi iki bin sekiz yüz seksen beş dokümanla birçok dosya tek tek incelendi. S D kartta yer alan dosyalar arasında emniyet yapılanmasının detaylarının da açıkça görüldüğü belirtildi. Emniyette görev yapanların örgüte üye olup olmadıkları ile ilgili pek çok bilginin de incelenen kartta olduğu ortaya çıktığı ifade edildi. Başka şehirlerde olan üç şüpheli ise ses ve görüntülü bilişim sistemiyle nöbetçi sulh ceza hakimliğince yargılanacak. Covid on dokuz olduğu belirlenen bir şüphelinin ise emniyetten serbest bırakıldığı belirtildi.